Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in yirmi altı Ocak Salı günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Sek markasından tereyağı var, bir kiloluk kırk dokuz doksan. Torku'dan dana kangal sucuk var, beş yüz gramlık yirmi dört doksan. Torku'nun dana baton salamı var, iki yüz elli gramlık, sade ve fıstıklı olmak üzere iki farklı seçeneği bulunacak. Adet fiyatları da on iki doksan. Yayla Türk'ten hindi kavurma var, yüz gramlık altı doksan beş. Yayla Türk'ün karabiberli hindi salamı var, seksen gramlık üç doksan beş. Torku'nun çiftçi yoğurdu var, dokuz yüz gramlık yedi lira elli kuruş. Polonez'den hindi salam var, yüz on gramlık üç buçuk T L. Bu da piliç fümesi altmış gramlık bir doksan beş. Bir de dana jambonu var altmış gramlık, bu da üç doksan beş. Friko'dan tereyağı var iki yüz gramlık on dört doksan. Dost markasından bidon yoğurt var iki kiloluk on lira doksan kuruş. Dost'tan laktozsuz süt var bir litrelik dört doksan beş. Kaanlar markasından beyaz peynir var dokuz yüz gramlık yirmi sekiz doksan. Arkadaşlar sizlere her gün daha kaliteli videolar çekebilmek için saatlerimizi harcıyoruz. Hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Aknaz markasından dilimli klasik peynir var beş yüz gramlık on dokuz doksan. Gündoğdu markasından cheddar peyniri var iki yüz gramlık on üç doksan. Altın Kılıç'tan Trakya eski kaşar var iki yüz elli gramlık on dokuz doksan. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Peysan'dan taze peynir var iki yüz gramlık beş lira elli kuruş. Simbat'tan kavrulmuş fındık var beş yüz gramlık otuz dokuz doksan. Peyman'dan karışık kuru yemiş var yüz gramlık dokuz doksan beş. Peyman'dan nuts yer fıstığı var yüz otuz gramlık orijinal acılı taco seçenekleri bulunacak. Adet fiyatları yedi doksan beş. BİM'in yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir kataloğunda genellikle gıda ürünleri olacak. Sayley'den kakaolu fındık kreması var bir kiloluk on sekiz doksan. Keyifçe markasından cevizli sucuk var dört yüz gramlık on iki doksan. Keyifçe'den bu da Antep fıstıklı pekmezli pestil dört yüz gramlık on altı doksan. Lipton'dan Doğu Karadeniz demlik poşet çayı var yüz altmış adet var içinde yirmi sekiz doksan. Efor tiryaki çay var bir kiloluk yirmi beş doksan. Coca-Cola ve Fanta'nın ikili paket şeklinde geliyor. Her biri bir litrelik olacak. Bu ikili paketin fiyatı da yedi lira yetmiş beş kuruş. Mehmet Efendi markasından Türk kahvesi var iki yüz elli gramlık on sekiz doksan. Abdullah Efendi'den Keyif Türk kahvesi var yüz gramlık dört doksan beş.
İnci Mega Kokteyl yeşil zeytin var bir kiloluk on yedi doksan. Aynı markanın ızgara zeytini var iki yüz kırk gramlık dokuz doksan beş. Kelis markasından ballı buğday patlığı var, yeni gelen bir ürün üç yüz gramlık on bir doksan. Seyidoğlu markasından Rafadan Tayfa ambalajlı tahin pekmez karışımı var. Sadece BİM'de olan bir ürün üç yüz gramlık yedi doksan beş. Kellogg's markasından kase hediyeli Coco Pops var yedi yüz gramlık on üç doksan. Özkaleli markasından cevizli zile pekmezi var üç yüz gramlık on bir doksan. Koska'dan fırın helvası var iki yüz yirmi gramlık beş doksan beş. Çerezza'dan biftek ve soğan aromalı cips var yüz sekiz gramlık üç doksan beş. Parti markasından mısır cipsi ballı hardallı var üç yüz gramlık dört doksan beş. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk haberdar olabilirsiniz. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.